Yani boyu uzundu.
Tüm kamuoyunun beklentisi derbinin tarihi rekabete yakışan, sağduyunun ve karşılıklı saygının öne çıktığı, centilmenliğin konuşulduğu, futbolun sağlıklı bir atmosferde, iklimde geçmesini arzu ediyoruz. Bizler samimi olarak taraflara çağrı yaptık. İki kulüp arasındaki gerginliğin azaltılması başta bizim olmak üzere tüm Türkiye'nin arzu ettiği bir şey. Zira iki kulüp arasında oluşan gerginliğin Türk futbol ailesini olumsuz etkiliyor. Başta diğer kulüpler ve bu futbol ailesinin üyeleri olarak kulüplerin hepsi bizim için eşit derecede önem arz ediyor. Biz federasyon olarak bu futbol ailesinin tüm üyelerini düşünmek zorundayız. Adım atarken de bunu göze al, buna göre atıyoruz. Sadece Süper Lig değil, tüm ligler bizim için değerlidir. Bu bağlamda bugün toplantının arka planında kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bugünkü toplantının arka planını. Biz federasyon olarak Galatasaray ve Fenerbahçe'ye bu davetimizle ilgili önceden bilgi verdik. Pazartesi günü, Salı günü toplantı yapılmak üzere davetiye yazısı yazdık. Bu davetimizle ilgili öncesinde bilgi verdik. İlk olarak Salı günü toplantıyı tertip etmeyi planladık. Fenerbahçe tamam dedi. Ancak Galatasaray tarafından bize, Genel Sekreteri tarafından Salı günü divan kurulu toplantımız olduğundan çarşamba günü olup olamayacağını sordular. Bunun üzerine biz de Fenerbahçe tarafıyla görüşüp çarşamba günü uygun olup olmadıklarını sorduk. Onlar da bize olumlu dönüş yaptılar. Arkadaşlarımız tekrar Galatasaray'a dönüş yapıp çarşamba günü görüşmenin olacağını ilettik. Onların da kabul etmesi üzerine Galatasaray olumlu cevap verdi. Bunun üzerine biz de önemli bulduğumuz için kamuoyuyla paylaştık. Bu kelimeler ışığında kimin samimiyetsiz olduğunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. İstiyoruz ki iki takım arasındaki oluşan gerginlik, karşılıklı sarf edilen sözler yerine futbolun kalitesi ve güzelliğini konuşulsun. İstiyoruz ki büyük kulüplerimiz kendi büyüklüklerine yakışır davranıp onları takip eden, izleyen taraftarlara ve geleceğimizi emanet edeceğimiz gençlere ve çocuklara örnek olsun. Tüm futbol ailesi kavgadan uzak, seyir zevki yüksek karşılaşma izlesin.
İtidal noktasında bir araya gelinsin. Bizler de kulüplerimizden camialarına yakışır hareket etmesini istiyoruz. İstedik ki derbi maçı öncesi başkanlarla birlikte kulüp taraftarlarına bir mesaj vererek özellikle arzu etmediğimiz hadiseler olmasın, güvenlik sıkıntıları ortaya çıkmasın. Türkiye futbolunun amiri olarak futbolun sağlığını korumak ve onu hak ettiği yere yüksek, yükseklere taşımak bizim asli görevimiz. Biz bunun için yeri geldiğinde kişisel duygularımızı bir kenara bırakıp sadece ve sadece futbolun kendisini merkeze koyarak hareket ediyoruz. Bugünkü daveti de bu niyet ve samimiyetle yaptık. Hayatımda çizgileri çok net olan bir, bir insanım. İnanmadığım şeyleri yapmadım, yapmadık. Göreve geldiğimiz zaman da kulüplere çağrı yaptık, davet ettik. Bu karşılıklı rencide edici açıklamalar olmasın. Herkes kendine yakışır örne- örnek davranış içerisinde olsun. Bugün de aynı çizgide bu davetimizi yaptık. Önemli olan kulübe, özellikle büyük kulüplere başkan olmak ya da yönetici olmak değil, olduktan sonra içinde bulunduğunuz kulübün büyüklüğüne yakışır bir davranış sergilemek, örnek olmaktır. Kişisel ihtirasları, arzuları kendi kulüplerinin önüne koyanlar futbolun huzuru ve barışı istiyor olabilir mi? Futbol ailesinin yararına olan, yani ortak iyiyi tesis etmek istiyor olabilir mi? Kendi kişisel kavgalarını kulüplerinin ve camialarını kullanarak sürdürenler, kulüplerin kavgasına dönüştürülenlerin söz özde değil, sözde samimi olmaları futbol ihtiyacımız olan kardeşlik iklimine herhangi bir katkı sağlayıp sağlamayacağını da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Biz seçildiğimiz günde aynı şeyi söyledik. Adil ve adaletli herkese eşit mesafede olacağız. Bu çizgimizden asla taviz vermedik. Görev süremiz boyunca da vermeyeceğiz. Bunun en güzel örneğini sözde söylemek kolaydır ama icraatta söylediğiniz sözleri topluma yaşatmak icraat ister. Bunun icraatın da en güzel örneği bugün burada Mecnun Başkanımız beraber yola çıktık. Sivasspor'la özdeşleşmiş, yirmi sene başkanlığını yapmış ama bugün Sivasspor'a baktığınız zaman da küme düşmeye oynuyor.
Bize de bazı yakıştırmalar yapıyorlar ama kesseniz buradan bordo mavi kan akıyor, akar. Trabzon'la, Trabzonspor'la özdeşleşmiş bir insanım. Trabzonspor da küme düşmenin bir tık üstünde. Yani bizim herkese adil ve adaletli eşit mesafede olduğumuzun yegane kanıtı budur. Arkadaşlar, burada imtiyaz bekleyenlerin eşitlikten rahatsız olduğunu görüyoruz. Bu da Türk futboluna hiçbir katkı sağlamayacağına inanıyoruz. O yüzden herkesi tekrar sağduyulu olmaya, seçildiğimiz günden beri defalarca hem Kulüpler Birliği ile hem de yakın tarihte dört kulüp başkanıyla federasyon başkanını bir arada görmediniz ama biz üç saat toplantı yaptık. O toplantıda da verilen sözlere baktığınız zaman başkanlar yöneticiler de konuşmayacak diye birbirlerine söz verdiler. Akabinde bir konu üzerinde tam mutabık kaldılar. Başkanlar yöneticiler gidicidir. Kurumlarımız kalıcıdır. Kurumları rencide edici açıklamaları lütfen yapmayalım. Buna tam mutabık sağladılar. Hafta sonu baktığımız zaman da birisi salıncak koydu, birisi kuş koydu. Bu şekilde futbola katkı sağlayamayız arkadaşlar. Soru almayacağız dedik ama eğer soracağınız soru varsa kararlaştırın. Üç tane soru alabiliriz. Şimdi e, ben dün akşam da hakem arkadaşlarla uzun bir sohbet ettim. Ben ilk baştan beri kendi evlatlarımıza güveniyoruz. Bu maçı yönetecek çok arkadaşımız da var hakemlerin içerisinde. Biz bu kararı alırken kulüplerin talebi üzerine eğer başvurursa da karar alacağız dedik. Ama yönetim kurulunda arkadaşlar toplantıda o yetkiyi bizzat başkan olarak bana verdiler. Biz bu tartışmaların önünü kesmek için e, hakem arkadaşlarımızı da e, tartışılır konuma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabii hakemin e, dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarına Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor. E, hafta sonu hakemler açıklanırken onu da duyarsınız.
Galatasaray Kulübü'ne bir dönüş yaptınız mı Sayın Başkanım bu konuda?
Futbolun amiri biziz. Dönüş yapmıyoruz biz.
Hı hı.
Biz bunları da istişare edip bu bilgileri de vermek üzere iki kulübü federasyona çağırdık.
Hı hı.
Zaten onun detaylarını da anlattım.
Teşekkür ederim.
Şimdi bunu soru olarak da kabul etmiyorum güzel kardeşim ya. Yani burası ciddi bir müessese, ciddi soru sorarsanız karşılığını alırsınız. Karşılığını alırsınız, ciddi soru soracaksınız. Sayın Başkan, evet ben aramıştım e, daveti sözlü olarak da söylemek için divan toplantısındaydı. Divan toplantısından sonra kendisi aradı, sohbet ettik, evet.
Konuşma, yani o konuyla ilgili bir konuşma. Bugünkü toplantıyla ilgili.
E, özel özel telefonda konuşmaları burada size mi anlatacağım? Onlar kendi aramızda olan bir konuşma. Bizim Galatasaray camiasında bütün camialar olduğu gibi Galatasaray camiasında da saygımız var. Dursun Başkan da benim on seneden beri tanıdığım, aynı dönemde başkanlık yaptığım, bugüne kadar da aramızda ihtilaf, ihtilaf olmayan başkanlardan bir tanesidir. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize ayağına sağlık. Türk futbolunu güzel yarınları hep beraber taşırız inşallah.